Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda da Karadeniz'in kuzeyi, Kafkaslara yerleşen Sabar, Sabir ya da Sibir Türklerinden bahsedeceğiz. Ne gibi özellikleri var? Tarihteki önemleri nedir? Onlara bak- bakacağız. Gelsin özelliklerimiz. Evet, geldi özelliklerimiz. Dikkat edin, SİBİRLER. Zaten böyle bir coğrafya var. Sibirya coğrafyasına adını veren Türk topluluğudur diyoruz. Bakın burada yine hafiften bir matematiksel bir şey yaptık. Bu ne anlamı taşıyor? Sasanilerle dönem dönem ki Balak Han döneminde SİBİRLER ittifak kurmuşlardır. Kime karşı? Bizans'a karşı. Aynı zamanda Balak Han'ın eşi olan Boğarık Hatun ondan sonra yerine geçmiş, hem devlet idareciliği hem de yüz bin kişilik orduya komuta etmiştir. Bizans kaynaklarında adı sıklıkla geçer. Peki bu Boğarık Hatun, hadi bir hatırlayalım. Türk tarihindeki başka hangi kadın yönetici gibidir? Evet, Tomris Hatun gibi. Peki Tomris Hatun hangi Türklerdeydi? Evet, İskit ya da Saka Türklerindeydi. Anadolu'da Kayseri, Ankara, Konya dolaylarına kadar gelmişler ama kalıcı olmayıp geri çekilmişlerdir. Antiparantez, Anadolu'ya ilk Türk göçlerini gerçekleştirenler Hunlar ve Sibirlerdir. Bunu da unutmayalım. Netice itibariyle Göktürk hakimiyetini kabul etmişlerdir. Bu da yine Sibirlerin bir diğer özelliği. Bu videomuzda da Sibirleri anlatmaya çalıştık. Başka bir videoda görüşmek üzere.